Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Sonax Sprey Seramik Kaplama adlı ürünle karşınızdayız. Bu ürünün yapımını gerçekleştirdim ve sonuç gerçekten çok iyi. Seramik kaplama için hiç bir sürü para harcamaya gerek yok. Gerçekten hem yüzey çok kaygan oldu. Muhtemelen yağmur veya su değdiğinde akıp gidecek. Camlara da uyguladım. Hem de gerçekten mumsu bir doku, mumsu bir tabaka aracın üstünde oluştu. Ve gerçekten baktığımızda bir cilalı görünüş de mevcut araçta. Gerçekten bence sonuç muhteşem oldu ve uygulaması da gerçekten kolay. Uygulamayı şu şekilde gerçekleştirdim. Önce beze birkaç fıs sıkıyorum. Kaputun yarısı kadar olan bölgeye uygulamayı gerçekleştiriyorum. Ardından kuru bir bezle üstünden geçiyorum. Orası tamamlanmış oluyor ve kaputun diğer bölgesine geçiyorum. Her bölgeyi böyle aşama aşama gerçekleştirdim. Sonuç gerçekten çok güzel. Evet arkadaşlar, siz de artık alıp deneyimlediğinizde yorumlara belirtirsiniz. Siz memnun kaldınız mı, kalmadınız mı? Yorumlarınızı yaparak herkesi aklındaki soru işaretlerini de gidermiş oluruz. Açıkçası ben memnun kaldım. Uygulaması da gayet basit ve eğlenceli açıkçası. Seramik kaplama için piyasada istenen ücretler oldukça yükselmiş durumda. Bunu kendimiz de böyle bir ürünle gerçekleştirebiliyoruz. Herkese iyi seyirler.